Alptekin Eser'i de davet ediyorum.
Küçük bir yer. Sesim de herhalde çıkabilir. Mikrofona da pek gerek yok.
Eşitlik olsun. Gel.
Vallahi hocamı kırma, hocamı kırma. Hocam ben vallahi gerçek duygumu da söyleyeyim ben. Yani ben pek eşitlik lafına da inanmıyorum. Yani İsmail Bey aday adayı, ben de aday adayım. Sizlerden hiçbir farkım yok ki. Tam tersine Türkiye'yi Türkiye'yi yapan, Atatürk hakkında duyarlı bütün vatandaşlarımızın birbirinden kesinlikle bir farkının olmaması lazım. Ve bana göre de gerçek emekçilere saygı göstermek lazım. Evet, hocamın son sözüyle devam edeyim. Çok çok genç yıllarımızda siyasete ilgi duyduk. Babamızdan, babamızın babasından Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk'ü ve İnönü'yü öğrendik. O gençlik yıllarımızdan başlayarak bu işin içinde olduk. Sayın çok değerli hocam Tarsus'ta Halk Evi Başkanıydı. Biz de Yenice'de Halk Evi'ni kurmuştuk. Sanıyorum on yedi on sekiz yaşında Yenice Halk Evi'nin kurucularından biriyim, yöneticilerinden biriyim. O günlerden bugünlere kadar böyle bir siyasi hayat devam ediyor. İsmail Tufan arkadaşımın çok sevdiğim Doktor Haluk Bozdağ'ın hakkındaki bütün düşüncelerine katılıyorum. Konuştuklarının tamamına katılıyorum. O konuda da fazla söyleyecek bir şey yok. Bugün Atatürk'ü anma gününde Atatürk'le ilgili de aslında pek söyleyecek bir şey kendimde bulamıyorum. Çünkü yıllardan beri, yine gözümüzü açtığımız günden beri Atatürk hakkındaki bütün bilgileri başta babamız, ailemiz olmak üzere eğitim kurumlarında duyduk, gördük, okuduk ve anladık. Sadece bizler değil, inanıyorum ki dünyanın tüm insanları Atatürk hakkında mutlaka bir bilgi sahipleri vardır. Yine ben konuşmamın içeriğine şöyle devam edeyim. Bir İngiliz devlet adamı tarihe mal olmuş bir sözüyle gireyim. Atatürk için diyor ki arkadaşlar, duymuşsunuzdur, bilmişsinizdir. Her yüzyılda insanlık tarihi bir dahi çıkartır. Ne yazık ki bu yüzyılda da Türk toplumu bir dahi çıkarmıştır. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür diye bir sözü vardır. Ben bu söze de inanmıyorum kendi çapımda, naçizane, özür dileyerek diyorum. Benim açımdan Mustafa Kemal Atatürk sadece yaşadığı yüzyılın değil, insanlık tarihinin bütün yüzyılların dahi lideridir.
Buna da şu vereceğim örneklerden dolayı inanıyorum. Dünyada ilk kez dünyanın bütün emperyalist ülkelerine karşı ilk kez Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, veren ve başaran bir insan. Bir tek bu olay dahi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir insan, kumandan ve dahi insan olduğunu göstermekte yeterlidir. Sonra o yokluklar, yoksulluklar içerisinde bir mucizeyi gerçekleştiren Mustafa Kemal Atatürk, altı yüz yirmi iki yıllık Osmanlı padişahının geleneğinden geldiği padişahlığı ve saltanatı reddeden tek insan arkadaşlar. Yani bizzat kendi eliyle kurduğu devleti isterse ölünceye kadar padişah olarak devam ettirebilirdi arkadaşlar. Kesinlikle reddetmiştir. Cumhuriyeti kurmuştur. Bulunduğu makama hep seçimle gelmiştir arkadaşlarım. Bir tek bu örnek bile Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğunu göstermiyor mu arkadaşlarım?
Evet.
Bir başka özelliği, çok kısa sürede dünyanın en büyük devrimlerini yapan tek lider arkadaşlarım. Yaptığı devrimleri az önce hep duyduk, gördük, tekrar dinledik. Bir tek örnek daha arkadaşlarım. Dünyanın en gelişmiş batı ülkelerinden çok daha önce Türkiye'deki kadınlara seçme seçilme hakkını veren bir lider arkadaşlarım. Bir tek bu örnek bile ne kadar büyük bir lider olduğunu göstermiyor mu arkadaşlarım? Yine insanlık tarihinde hiç yaşamadığımız, görmediğimiz bir olay arkadaşlarım. Binlerce kilometre uzakta dünyanın bütün emperyalist ülkeleri, Avustralya'dan, Hint'ten, Yeni Zelanda'dan, İngiltere'den bütün askerler toplanmış, Türkiye'yi işgal etmek üzere geliyorlar Çanakkale'ye. Savaşılıyor. Kumandan Mustafa Kemal Atatürk. iki yüz elli bin insanımızı şehit veriyoruz arkadaşlar. O genç yaşlarında. on altı, on yedi, on sekiz yaşında arkadaşlar. Ve Türkiye'nin en okumuş insanları o savaşta şehit oluyor. Bundan sonra Mustafa Atatürk diyor ki arkadaşlarım, buraya gelen, vatanımızı işgal etmeye gelip ve burada ölen askerler için diyor ki, ey uzak diyarlardan vatanımızı işgal etmeye gelen kahraman askerler diyor arkadaşlarım. Böyle bir cümle dünya insanlık tarihinde görülmüş müdür? Ülkeni işgal etmeye gelecekler, senin genç insanlarından iki yüz elli bin kişiyi öldürecekler, kahraman askerler diye hitap ediyor arkadaşlar. Böyle bir lider dünya tarihinde görülmüş mü? Rahat uyuyun diyor. Artık siz dost bir vatanın topraklarında yatıyorsunuz diyor. Ve o askerlerin annelerine de sesleniyor.
Ey o kahraman askerlerin anneleri, çok rahat olun diyor. Artık sizin çocuklarınız bizim çocuklarımız sayılır diyor. Sizin çocuklar bizim çocuklarımızla yan yana, koyun koyuna, dost bir vatanın topraklarında yatmaktadırlar diyor. Böyle bir sözü dünya tarihi görmüş mü? Ve sonra elli yedi yıllık ömrünün çok büyük kısmı savaş meydanlarında geçen Mustafa Kemal Atatürk yine bütün dünyanın uluslarına karşı demiştir ki, bugünden ve sonsuza kadar böyle bir öğüdü hiçbir lider vermemiştir. Savaş,
Yurt savunması
yurt savunmasının dışında kesinlikle bir cinayettir demiştir arkadaşlarım. Ve yine buna bağlı olarak yurtta sulh, dünyada sulh demiştir. Böyle bir lider dünyada görülmemiştir ve görüleceğine inanmıyorum. Ve bugünkü koşullarda sözümü şöyle tamamlıyorum. Atatürk'ün bir lafıyla Türkiye Cumhuriyeti kesinlikle şeyhler, şıklar, dervişler ülkesi olmadı, olmayacaktır. Ve yine bütün kalbimle, benliğimle inanıyorum ki dünya döndükçe, var oldukça Türkiye Cumhuriyeti Devleti de var olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var oldukça Atatürk de var olacaktır, İnönü de var olacaktır.
Teşekkür ederiz.
Sevgili.